Evet, kıymetli dostlarım, kıymetli arkadaşlarımız. Eskişehir'in yerel esnafını gezmeye, tanıtmaya devam ediyoruz. Bugün tarihi Odunpazarı bölgesindeyiz. Eskişehir Gastronomi Derneğimizin kurucu yönetim kurulu üyesi kıymetli Şerif abimizin Odunpazarı'nda bulunan Gerçek Pilav işletmesini dostlarımıza ziyarete geldik. Gerçek Pilav Eskişehir'de yaklaşık 8. yılını doldurmakta, iki şubesiyle hizmet vermekte. Bir şubesi Yediler Parkı'nda, diğer şubesi Tarihi Odunpazarı evlerinde bulunmakta. Eskişehir'in gerçek tescilli ilk pilav markası Şerif abimizi bu yeni yatırımından, yeni işletmesinden dolayı kutluyorum. Eskişehir'in gastronomisine vermiş olduğu katkılardan dolayı kendisine teşekkür ediyorum. Arkadaşlarla bugün ziyarete geldik. Kendisi burada pilavın yanında ızgara çeşitleriyle hizmet vermekte. Tüm dostlarımızı o tarihi Odunpazarı bölgesindeki Gerçek Pilav'a bekliyoruz. Şöyle bir işletmemizi de hafiften bir gezelim. Buyurun. Evet, işletmemiz yaklaşık 3 katlı olup Tiryakizade Camisi'nin hemen bitişiğinde bulunmakta. Çok güzel bir salonu bulup kalabalık grupları da karşılamakta. Izgara çeşitleri, tavuk şiş, kanat, köfte, tavuk incik, bonfilesi ve bunların hepsini tabii ki kömür ateşinde yapmakta. Tüm dostları ve arkadaşları Tarihi Odunpazarı bölgesine bekliyoruz.